Bak sana şundan da verelim. Güle güle kullan, hayırlı günler. Ha, seni unutmayalım. Şu da sana beyefendi. Bu da sana. Hayırlı günler. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz.
Sağ olasınız. Kolay gelsin. Sigara amaçlı maskeyi çıkarmak da yasak.
Aradan kenardan
Ceza yazacağız yani, haberiniz olsun. Yok, içmeyeceksiniz kardeşim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyoruz. Kolay gelsin. İyisiniz. Kolay gelsin.
Sen takıyorsun, ne kadar güzel bak. Herkes örnek oluyor.
Teyzem nasılsın, iyi misin?
Abi.
Hayırlı günler diliyoruz. Kendine dikkat et. Sağ olasın. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Burada.
Hayırlı günler.
Bak ne kadar takmış.
Nasılsınız ablacığım, iyi misiniz? Kolay gelsin. Heh. Bugün Türkiye genelinde değerlendirmeler devam ederken Düzce'mize de aynı şekilde denetimlerimizi yapıyoruz arkadaşlarımızla beraber. Düzce'nin durumu sağ olsun. Yani vatandaşlarımıza özellikle buradan teşekkür etmek istiyorum. Kurallara uyan vatandaşlarımızdan Allah razı olsun. Onların kurallara uymalarından dolayı inşallah durumumuz daha iyiye gidecek. Bizim bir tek derdimiz, daha önce de söylediğim gibi, bu virüsü yarınlara taşımayalım. Sevdiklerimiz için bu virüsü yarınlara taşımamak için de lütfen bu kurallara uyalım. Bu maskeyi takalım. Bundan kimse imtina etmesin. Bazen tek tük maske takmayan, bunu takmamayı da kendine bir ayrıcalık gören insanlarımızla karşılaşıyoruz. Bu bizi çok üzüyor. Lütfen buradan tüm vatandaşlarımıza sesleniyorum. Bu bir ayrıcalık değil. Ayrıcalık olan kurallara uymaktır. Onu söyleyeyim. Özellikle bu kurallara uyan vatandaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Pozitif vakalarımızın da evden çıkmaması konusunda tekrar uyarıyorum buradan. Lütfen herkes evinde iyileşmeyi beklesin. Biz de onlara her türlü desteği sağlayacağız inşallah.
Peki Sayın Valim, karantinayı delip yurda yerleştirilen vatandaş var mı Düzce'de?
Bizim şu ana kadar karantinayı delen vatandaşımız olmadı. Yani bizim tespit ettiğimiz olmadı. Sürekli denetim yapıyoruz. Günde 3 kereye çıkardık denetimlerimizi. Düzceliler bu konuda duyarlılar. Allah razı olsun. Sağ olsunlar.